TOGG Start Stop arızası, akü biteceği için sistem kapatılacaktır hatası ile ilgili hızlı bir çözüm sunacağız. Akü biteceği için sistem kapatılacaktır hatasının çözümü için şu adımları uygulayın. Araç ekranında bulunan 3 çizgiye tıklayın, ardından araç ikonuna tıklayın ve açılan ekranda sistem bilgilerine tıklayın. Daha fazla seçeneğine tıklayın ve DTC sıfırlaya tıklıyoruz ve uyarı ekranına gelen evet uyarısını onaylıyoruz. Aynı sayfa üzerinde yeniden başlat seçeneği aktifleşecek ve yeniden başlat ikonuna tıklıyoruz. Yeniden başlat tıkladıktan sonra sistem kapanıp ışıklar sönecektir. Işıklar kapandıktan sonra kapıyı açıp tekrar kapıyı kapatıyoruz. Kapıyı kapattıktan sonra arabanın anahtarıyla aracı kilitleyin. Anahtardan tekrar arabayı açıyoruz ve Start Stop'a basarak aktif hale getiriyoruz. Ekran tamamen açıldığında sorununuz ortadan kalkmış ve sistem aktive olmuş olacaktır. Bu işlem, TOGG'un elektronik kontrol sisteminin kendini sıfırlamasını sağlar.